Cesur helikopter havacı.
Güneşli bir öğleden sonra ve Tayo neşeyle köprüden geçiyor.
Ne kadar güzel bir gün. Ha? Bu Pet. Orada neler oluyor acaba? Gidip baksam iyi olacak.
Aa, bu çok kötü. Ne olacak şimdi acaba?
Ruki, Pet.
Ha?
Tayo.
Neler oluyor burada?
Şuraya bak.
Ha? Aa!
Yardım edin! Yardım edin!
Aa, olamaz. Zavallılar suya düşmek üzereler.
Birazdan burada olması lazım. İşte orada.
Ha? Aa!
Adı Havacı. Yeni helikopter. İtfaiye kurumuna ait.
Aa, kurtarışa geçiyorum.
Şuna bak.
Bravo, çok iyiydi.
Harika, Çok iyi.
Harika bir kurtarıştı.
Harika bir kurtarıştı.
Çok iyiydi Havacı.
Sağ ol.
Affedersiniz.
Ha?
Gerçekten inanılmaz bir kurtarıştı.
<laughs> Sağ ol.
Evet, doğru.
Ben vazifemi yaptım.
Evet, doğru.
Yoksa çok zor kurtulacaklardı.
Adım Tayo. Sizi tanıdığıma çok sevindim.
<laughs> Ben de öyle. Şimdi işe dönmek zorundayım. Sonra görüşürüz.
Tamam. Sonra görüşürüz.
Ee, güle güle, iyi yolculuklar.
Güle güle çocuklar.
Sonra görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Ne kadar havalı. Bugün harika bir şey gördüm çocuklar.
Ha?
Harika mı?
Neymiş o?
Az önce bir helikopter zor durumda kalmış insanları kurtardı.
Bir helikopter mi?
Evet. Adı Havacı. Kurtarma ekibinin yeni üyesiymiş. Aa, gerçekten muhteşemdi. Gökyüzünden süzülerek indi ve ve suda mahsur kalan insanları kurtardı.
Gerçekten mi? Gerçekten harikaymış.
<clears throat> Artık Havacı'yla tanıştığıma göre <laughs> bir dahaki sefere onu gördüğümüzde sizi de tanıştırabilirim.
Harika! Onunla tanışmayı çok isterim.
Evet, ben de.
Karşılaştığımda ona şöyle diyeceğim. Merhaba. Ben Tayo'nun arkadaşı Leni.
<laughs> Gerçekten mi?
Neden? Ne var bunda?
Küçük otobüsler havacıyla tanışmak için can atıyorlar. Ertesi sabah Leni kendi güzergahında ilerliyor.
Hı? Oo, bu havacı olmalı. Hey, senin adın Havacı değil mi? Havacı! Havacı! Beklesene. Seninle konuşmak istiyorum. Havacı! Oh, oh. Benimle konuşmaya bile tenezzül etmiyor. Demek öyle. Hı.
Gani oyun alanının temizlenmesinde Rabi'ye yardım ediyor.
Aa, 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 tamam.
İyi işti Robi.
Ha? Oo, bu havacı olmalı.
Havacı mı?
Evet, itfaiye kurumunun yeni helikopteri.
Aa, çok havalı. Hadi ona seslenelim.
Merhaba havacı.
Ha?
Merhaba. Adımı nereden biliyorsunuz?
Ah, e, Tayo senden çok bahsetti de.
Aa, demek Tayo'nun arkadaşısınız.
Evet, benim adım Gani.
Evet, benimki de Ravi.
<laughs> Tanıştığımıza sevindim.
Aa, e, bak ne diyeceğim. Şu an işin yoksa bizimle burada oyun oynamak ister misin?
Oyun mu? Burada mı?
Ee, e...
Ah, üstümüz biraz kirli değil mi? Temizlik yapıyorduk da.
Üzgünüm çocuklar. Belki daha sonra. Hoşça kalın.
Ah, havacı.
Uçup gitti ama.
Hı. Belki çok kirli olduğum içindir.
İşte geldi.
Ah, çok yorgunum.
Merhaba havacı.
Aa, sen, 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 sen kimsin?
<laughs> Ben Tayo'nun arkadaşı Rogi'yim. Seninle tanışmak için epeydir burada bekliyordum.
Ah, evet anlıyorum. <laughs>
Oh, gerçekten uçabiliyorsun. Harika bir şey bu.
Aha, aha, dur, dur.
<laughs> Hey, gerçekten harikasın.
Fazla yaklaşma. Dur. Ah, ah, uzak dur benden.
<laughs>
Ah, e, yani?
Çok kabasın.
Bir dakika, dur, dur.
Herkese merhaba. Ha? Bir sorun mu var çocuklar? Ne oldu size?
Aa, önemli değil.
Önemli değil diyemezsin. Havacı hepimizin kalbini kırdı.
Efendim?
Belki on defa ona seslenmeme rağmen dönüp yüzüme bile bakmadı. Ayrıca Gani birlikte oyun oynayalım dediğinde arkasını dönüp gitmiş.
Ha? Oo. Aa, aa, sahi mi?
Evet. Sanırım temizlik sırasında çok kirlendiğim için beni beğenmedi.
Bana da yaklaşma, uzak dur benden dedi.
Ne? Olamaz.
Ama oldu.
Ha?
Kendini bizden çok daha üstün görüyor.
Hayır, imkansız. Gidip bunu onunla konuşacağım. Küçük otobüs Tayo. Havacı. E, havacı. Ah, e, işte orada. Havacı, benim Tayo. Ne? Beni görmezden mi geliyor? Havacı! Hey! Ha?
Tayo, ne yapıyorsun burada?
Ah, ah, seslendiğimde beni duymadın mı?
Hayır, kusura bakma. Pervanem çok gürültü çıkardığı için sesleri duyamıyorum.
Ne? O zaman belki... Bu sabah arkadaşım Leni'nin sana birkaç kez seslendiğini duymadın mı?
Aa, hayır, herhalde gürültü yüzünden onu duymadım.
Tahmin etmiştim. Peki Gani birlikte oyun oynayalım dediğinde neden onu reddettin?
Aa, temizlik yapan çocuk mu?
Hadi oynayalım.
Durdukları yere biraz daha yaklaşsaydım topladıkları tüm çöpü etrafa dağıtabilirdim.
Yazık oldu. Aslında ben de oynamak istiyordum.
Aa, aa, demek o yüzden. E peki neden Rogi'ye senden uzak durmasını söyledin?
Rogi mi? O bana fazla yaklaşmıştı. Pervaneme çarparsa yaralanabilir diye düşündüm. Bu yüzden istemeden ona bağırdım. Sonra da çok üzüldüm. <laughs>
Demek hepsi yanlış anlamadan ibaretmiş.
Ha?
Arkadaşlarım büyük hayal kırıklığı yaşıyor. Çünkü bunları bilerek yaptığını sanıyorlar.
Aa. Hmm. Anladım.
Onlarla konuşalım. Gidip bu sorunu çözelim. <laughs>
Ama
Hadi. <laughs>
Tayo, bu yanlış anlamayı düzeltsek bile benimle arkadaş olmak istemeyeceklerdir.
Ne?
Bugüne kadar hep böyle oldu.
Bu kadar da değil.
Sadece farklı göründüğüm için değil, karada sizler gibi gidemediğim için de her zaman yalnız kalmaya mahkumum. O yüzden benim için bu kadar zahmete girmene gerek yok Tayo.
O havacı, o. O zaman gidip onlarla tek başıma konuşurum.
Ha? Tayo.
Ne?
Ne? Hadi canım.
Hadi canım. Doğru söylüyorum. Yani ona kızmamalısınız.
Ha?
Madem öyle neden bize gerçeği
Ha?
Ha?
kendisi gelip anlatmadı?
Hı hı. Gördün mü? Kendini bizden çok daha üstün görüyor.
Ha? Yapmayın çocuklar. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Ben yatmaya gidiyorum.
Ha?
Çocuklar ama...
Ertesi sabah Tayo kendi güzergahında ilerliyor.
Ha, bu problemi çözmek için ne yapabilirim? Ha? Aa! Ah, yangın var. Aa,
Uzak durun. Çok tehlikeli.
aa, aa.
Ha?
Çocuklar, binanın tepesinde korkunç bir yangın var.
Biliyorum.
Arkadaşlar,
Nori.
başımız dertte. Hena yanan binanın içindeydi.
Ne?
Ne?
Onu binanın önünde bıraktım.
Sahi mi?
Çocuklar bakın.
Ha?
Aa!
Hena!
Aa, gerçekten o binadaymış.
Hena!
Yeah! Ah, olamaz. Su oraya yetişmiyor.
Hayır.
Hena!
Hena, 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 Hena!
Ha?
Havacı!
Yaşasın!
Yaşasın!
Harika!
Havacı, Hena'nın başı dertte.
Helikopter havacı kurtarışa geçiyor.
Olamaz. Dumandan dolayı Hena'ya yaklaşamıyor.
Onun için de çok tehlikeli.
Bunu başarabilirim.
Dumanın içine daldı.
Aa, havacı lütfen kendine dikkat et. Aa. Kurtuldular. Yaşasın! Yaşasın!
Aa, o kadar korktuk ki Hena.
Ben iyiyim çocuklar. Havacının sayesinde kurtuldum.
Sonra görüşürüz.
Hey dur!
Hena'yı kurtardığın için teşekkür ederiz.
Sana minnettarız.
Teşekkürler.
<laughs> Hiç önemli değil. <laughs>
Ayrıca özür dileriz.
Evet. Başından beri seni hep yanlış anladık.
Evet. Seni o şekilde yargılamamız hiç doğru değil.
Özür,
Özür dileriz.
Önemli değil. Kendimi doğru ifade edemediğim için üzgünüm. Ama isterseniz arkadaş olabiliriz.
Çok isteriz. <laughs> Bu harika bir şey.
Hey havacı, ben de yine arkadaşlarından biri olabilir miyim?
Evet,
evet, ben de, ben de, ben de arkadaşın olmak istiyorum.
Arkadaşın olmak istiyoruz.
Evet.
Gördün mü havacı? Yeni arkadaş edinmek zor bir şey değilmiş.
Arkadaşlar, bunu ben de çok isterim. Sağ olun çocuklar.
Cesur helikopter havacı sonunda kendine birçok yeni arkadaş buldu. Bundan böyle hiç yalnız kalmayacak.